Şimdi haremdeyim. Haremden böyle gördüğünüz üzere arabalı vapura bineceğim. Karşıya geçeceğim. Ta e, Galata Port'a. E, şimdi e, köprüden geçeceğim. Karaköy Köprüsü'nden geçeceğim. E, Galata Köprüsü'nden, Karaköy değil. Oradan geçeceğim ve Galata Port'a kadar yürüyeceğim. İşte böyle. Buradan Topkapı Sarayı görünüyor. Güzel bir boğaz turu yapıp Galata Port'u dolaşacağız. Arabalı vapurun içi de böyle, dışarısı var, içerisi de var. İçerisinde zannedersem klima var ama içeride kim durmak ister ki? Böyle. Balkon açılır gibi. Selimiye Kışlası ve ünlü e, otel, Harem Otel. Eski, şu anda kapalı zannedersem ama çok eskiden beri hep böyle bilinen otellerden birisidir aslında. Burada da Salacak. Yani haremden sonrası böyle Üsküdar'a kadar giden yere ve üst kısma e, Salacak bölgesi deniliyor. Şimdi rüzgar var, belki sesim gel geliyor mu bilmiyorum. Editlerken çıkartabilirim bu kısmı da. Kız Kulesi ileride fakat bakımda.
Ya ben arabalı vapuru ya da vapuru çok seviyorum. Gezmek için çok ideal İstanbul'da. Ee, eski arabalı vapura denk geldim. Gayet güzel, modern, şık. Ee, kışın da sıcak oluyor. Ee, yaz için kliması var mı? Çalışmıyor zaten. Ama çalış, e, diğerleri büyükler bayağı onlar da çalışıyor. Ee, arabalı vapurların en büyük özelliği arabalar dolunca hareket etmesi. Yani bir saati yok. Öyle bekleme yok. Ya da tam dolmasa da gidebilirsiniz diye karar çıktığında gönderiyorlar, bekletmiyorlar. Ee, Salacak'la işte Harem Salacak diyorum. Ee, buradan e, e, Sirkeci'ye gidiyor. Yaklaşık yirmi beş dakika falan. Hadi bakalım gidelim. Oradan yazı, e, size bilgiler veririm. Buradaki büyük bir kargaşa her zaman var ve bu kargaşa aslında İstanbul'u yapan en büyük özelliklerden bir tanesi. Bu kadar milyonlarca insanın bir gün içerisinde geçmesine rağmen oldukça temiz yerler. Bunun sebebi de e, çok fazla temizlik işçisinin çalışıyor olmasından kaynaklanıyor aslında.
Ee, turistler var. Tabii mülteciler falan çok yoğun bir şekilde geziyorlar buralarda. Ee, ülkenin demografyası değişmiş. Ama böyle e, çok güzel de milliyetçiler var. Bakın Türk bayrağıyla dolaşıyor, ne güzel. Her tarafta belediyenin mi izin vermiş, ne yapmış, her tarafta e, müzik sesleri geliyor. İşte bakın bir Arapça. E, bunlar da mültecidir. Büyük olasılıkla mülteciler. Bilmiyorum hangi dilde. Yani her tarafta bunlar yerleşmişler burada. İstedikleri gibi geliyorlar. İstedikleri yerde müzik çalıyorlar. Kimse bir şey diyemiyor aslında. Rahatsız edici. Turistik bir yerde rahatsız edici bence. Ee, kovalamaları lazım. Ülkelerine gitmeleri lazım. Öyle sınırdan atlayarak gelinmez. Böyle vatandaş olunmaz. Ben buradaki yerlerdeki mermerleri çok seviyorum. Her zaman temiz duruyor. Bakın o kadar güzel ki. Oturma yerleri her zaman tertemiz. Ama çok gürültülü bir yer. Megafonlar, işte şarkı söyleyenler, Boğaziçi turları için müşteri arayanlar, çok gürültülü bir yer. Burada tam arkamda Galata Köprüsü'nde bir sürü balıkçılar var. Ee, tabii burada yemeyeceğim. Benim gizli yerim var. Oraya gideceğim. Şurası Mısır Çarşısı ve ileride de Büyük Pazar, Grand Pazar dedikleri yer ve e, Yemi, Eminönü Yeni Cami. Galata Köprüsü'nde bildim bileli birçok balıkçı gelir, balıklarını tutmaya çalışırlar. Bugün de onlarca kişi balıklarını tutuyor.
Tabii ne gelirse bilmiyorum, şu anda istavrit mi var onu da bilmiyorum. Bakalım. Şu anda bir şey yok. Kolay gelsin. Rastgele. Ne var? Balık falan var mı?
dört beş tane var fazla bir şey.
dört beş tane var. Ne, ne var abi?
Mezgit var, istavrit var.
Mezgit istavrit. Rastgele.
Eyvallah.
İnanılmaz bir Haliç'e doğru e, bir trafik var. Yani Üsküdar'dan geliyorlar bunlar. E, ve Haliç ileride altın boynuz deniliyor. Golden Horn deniliyor dedikleri yer burası. Bakın inanılmaz bir trafik var ve balık tutan insanlar. Aslında beni çeken tarihi yerler. Örneğin şu arkamdaki yerleri göstereyim size. Ee, bu tarihi yerler yüz yıl önce de aynıydı. O resimleri görünce, burada olduğunu görünce ve hatta içerisinde dükkanların olması beni bana heyecan veriyor ve ben buraya gelirim. Böyle eski e, çayhane var. Çayhanede çay içerim. Çayhane diyorum, hakikaten eski bir kültür. Bakın burada değişik hala malzemeler satan, boyacılar, deniz ürünleri olan çeşitli yerler var. Ee, bunlar bana daha çok ilginç geliyor. Gerçekten. Ee, sana ta- tarihi dokuyu yaşatıyor. Ee, şimdi İstanbul'da böyle bir yerde birden eskiye dönmek, yetmişli yılları anmak, ama bu yetmiş de değil arkadaşlar, bin dokuz yüzlü yılların aynı binaları duruyor. Ama ben yetmişli seksenli yıllarda geldiğimde de böyleydi. Ee, değişik bir duygu değil mi? Aslında çok burada değişik programlar yapmalıyım. Karaköy'de de yapmalıyım. Marina için, Galata Port için ayrı bir şey yapmalıyım ee, diye düşünüyorum. Burası da çok ilginç bir yer. İlk defa görüyorum. Değişik fotoğraflar falan koymuşlar. Burayı inanın ilk defa görüyorum. Her geleni koymuşlar. Çok enteresan bir yer. Özelliği nedir bilmiyorum. Görmemiştim yani. Burayı ben görmemiştim. Hatta kapanmış. Arka tarafa kadar kapanmış. Yeni bir işletme olmuş herhalde. Balıkçı. Evet evet. The, The Maria Fisherman. Ve ben burayı şeyde görmüştüm. Başka bir YouTube kanalında görmüştüm. Ee, oldukça enteresan. Ve balık dürümcü diyor. Bakalım. Balık dürümcü. Dürüm mü yapıyorsunuz abi?
Aa, çok enteresan. Ben bunu başka programlarda görmüştüm YouTube'da. Ee, ne, ne yapıyorsunuz?
Lavaşla dürüm yapıyoruz. Kılçıksız kemiksiz. on iki çeşit salatamız var. Karamelize soğan pişmiş biber
Ya bu bizim bildiğimiz şey. E, Norveç soğanı.
Evet, o, evet, normal süs konusu.
Ee, e bir tane deneyelim sizde. Bir de başka yerde deneyeceğim.
Tabii ki de.
Bir de yani her tarafa şey koymuşsunuz, resimler falan.
Şöyle oturun, hemen hazırlayayım.
E, ilginç.
Evet. Müşterilere çekildiğimiz fotoğraflar bize her zaman gelir.
Sen de çalışıyorsun burada.
Evet, çalışın.
Tatilinde paranı çıkartıyorsun. Aferin sana ya. Tabii senin yakışıklı olman müşteri de çekiyordur yani. Kaça gidiyorsun? Üçe. Maşallah çok uzun boylu olacaksın. Ben öğretmenim. Aa, bravo. O zaman bir tane ben şey yapayım. Kılçıksız salatalı şey alayım böyle.
Tamamdır. Tamam.
Ee, lava, lavaşın içine de şey mi? Bir şey koyuyorsunuz. Acılı sos mos falan yapıyorsunuz.
Sosumuz var. Balık sosumuz, onu kullanıyoruz.
Mar- Mario siz misiniz? Neden Mario?
Babam Mario, ona e, turistler benzettiği için, evet, benzettiği için ondan dolayı.
Ha, Mario'ya benzettiği için. <laughs> Güzel, doğru. Peki şimdi yok baban galiba.
Evet, yok şu an.
Bir deneyeyim bakayım, şey yapacağım. Yazacağım. Teşekkürler. Arkadaşlar Süper Mario'nun yerine geldik. Maalesef kaza geçirmiş. O çocuklar işletiyor. Fakat ciddi bir rahatsızlığı yok. İyileşecek. Bu ikinci katı. Buradan da Boğaz görülüyor. Bence harika bir yer. Yani ben burada sokak yemeği tadacağım. Bakalım e, balıkçı Murat Usta'nın başka bir diğer adla Mario'ya benzediği için turistler Süper Mario demişler. Böyle bir yer. Bakın. Vallahi resimlik, çerçevelik bir durum var burada sevgili gençler. Bence öyle. Bakarsak. Ve bir tarihi bir yerde bin dokuz yüzlü yılların başındaki olan haliyle şu anda görebiliyoruz. Bence on numara. Üst kata bakalım. Bir üst kata da daha çıkalım. Ne kadar üst kata çıkarsak manzara o kadar güzel olacak diye düşünüyorum. Aa, bir üst kat daha var. Düşünebiliyor musunuz? bin dokuz yüz on yıllarında falan burada kartpostallardaki, resimlerdeki gördüğünüz yerler aynı bu şekilde duruyor. Olağanüstü. Olağanüstü. Bakınız. Mükemmel. Hemen. Ben şimdi sokak kültürü yemeğinde burada yiyeceğim ve benim çok hoşuma gidiyor. Süper Mario Karaköy'de hemen köprünün Karaköy ayağında Haliç'e doğru olan kısımda bulabilirsiniz. Gel Mehmet. Getirdin. Ee, bu da Mehmet'te. Mehmet Usta. Getir bakalım Mehmet. Ama ne içeceğim?
Ne içersiniz?
Ee, şalgam suyu, acılı bir şalgam suyu istiyorum.
Afiyet olsun.
Hadi bakalım, teşekkürler.
Arkadaşlar Süper Mario'nun yerindeyim ve harika bir e, balık ekmek dürümle karşıyım, e, karşı karşıyayım. Soslamış. Ben vallahi çok beğendim. Çok güzel olmuş. İşini severek yapıyor. Severek yaptığı için fotoğraflar falan koyarak. O, o, ufacık yere o kadar güzel bir restoran yapmış ki ve ben deniz e, tam belki de en güzel manzarası Karaköy e, Galata Köprüsü'nün yerinde. Ve Mehmet de getirdi. Sağ ol Mehmetciğim, teşekkür ederim. E, şalgam suyuyla beraber götürüyorum. Teşekkürler. Böyle burada balıkçılar var bahçe içerisinde. Aslında benim çaycım vardı ama o zaman içerisinde yenik düşmüşler. Şimdi yok. Ne oldu bilmiyorum. Tam da buradaydı. Şimdi böyle boy, boydan boya e, balıkçı restoranları. Ben e, dış, şeyde manzaralı bir yerdeydim. Burası da manzaralı tabii ki aslına bakarsan. E, her taraf şimdi balıkçı olmuş. Aradığım çaycıyı bulamadım tabii ki. Çok güzel olmuş burası, böyle serinlik içerisinde.
Yaştan, korkudan, şundan bundan dolayı
Güzel değil mi? Tarihi doku her zaman güzeldir.
Ben birkaç kişi bırakmışız bütün işi, vurmuşuz kendimizi yollara. Uzunlar yanıyor arabamızda, bu ışık ikimize fazla, geceyi deler. Bilmem ne olabilir aramızda, bu ışık ikimize fazla, arayı bozar. Uzunlar.